Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere P U B G Mobile'de nasıl arkadaş silebileceğinizi veya nasıl arkadaş ekleyebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle arkadaş silmeden başlayalım. Öncelikle arkadaş listemize giriyoruz. Buradan sağ üstte bulunan üç nokta ve dışında kutucuk bulunan simgeye tıklıyoruz. Buradan sile tıklıyoruz. Burada silmek istediğiniz arkadaşınızın sonunda bulunan kutucuğa tıklıyoruz. Ve buradan da en aşağıda bulunan sil butonuna tıklıyoruz. Buradan da tamama bastıktan sonra arka, seçtiğiniz arkadaşı silmiş oluyor. Şimdi arkadaş eklemeyi göstereceğim. Yine aynı şekilde arkadaş listemize giriyoruz. Buradan az önce gösterdiğim butonun solundaki artı simgesine tıklıyoruz. Burada yukarıda bulunan arama yerine tıklayıp buraya eklemek istediğiniz oyuncunun I D'sini veya da oyuncu adını giriyorsunuz. Ben eklemek istediğim oyuncunun adını gireceğim. Şu şekilde yazdım. Sonrasında en sağda bulunan arama butonuna tıklıyoruz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi oyuncu çıkıyor. Profilin en sağındaki artı simgesine tıklıyoruz. Buradan da göndere bastıktan sonra arkadaşlık isteğimiz gitmiş oluyor. Videom bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Bu tarz P U B G Mobile videolarının devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.